Tamamıyla dernek olarak açıklama da yaptık. Şehit aileleriyle birlikte bir dava açılmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Evet, AİHM'e bir
Bugüne kadar Osman Bey biz hakkımızı aramadık. Yani 74 savaşı bitti, bağımsızlığımızı, egemenliğimizi kazandık ama ondan sonra hiçbir adım atmadık. Gerek AİHM'de atmadık. Bugün Maraş'ımız kapalı, Maraş'la ilgili, vakıf mallarımızla ilgili adım atmadık. Bir an evvel Kıbrıs Türk'ünün ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ortak bir politika izleyerek bu konuların üstüne gitmesi lazım. Kıbrıs Türk'ünün ve Türkiye'nin Kıbrıs'taki haklarını aramaları lazım diye düşünüyoruz. Bu konuda yayınlar yapmaya başladık. Geçenlerde Avrupa Parlamentosu'na 6 milletvekili seçilecekti. Bununla ilgili bir seçim yapıldı. Ve ne kadar üzücüdür ki bu 6 koltuğun ikisi Kıbrıslı Türklere verilen, onlara ait.
ait
4 tanesi de Rumlara ait koltuklardı. Ama Rum tarafı yine bu seçimlere girerken ilk defa yeni bir oyun denedi. Kıbrıs Cumhuriyeti vatandaşlığı alanlara ayrı bir sandıkta seçmen listeleri de çıkararak oy kullandırmaya çalıştılar. Tabii bu bizim egemenliğimize, bu bizim bağımsızlığımıza büyük bir müdahaledir. Bu aslında ozmosistir. Bu seçimler yapılırken herkes işte 40 bin 50 bin oydan bahsediliyordu işte Türk tarafından gidip de orada oy verileceğine dair ama Rum'un oyunu tutmadı. Allah'a şükür 1800-2000 tane kadar sizin dediğiniz gibi Rum yandaşları gidip oy kullandılar.
Hı hı. Evet.
Bizi Rum'un altına sokmaya çalışanlar. Bu bizce bir sevindirici bir haberdir ama biz mesela Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak eğer çıkıp da deseydik biz iki koltuğu kendi cumhuriyetimizde seçim yaparak seçeceğiz. Dünyanın da bunu ilan etseydik ve seçseydik. Bugün Rum tarafı böyle bir seçim yapabilir miydi? Yani biz dünyaya kendimize ait iki koltuğumuzun seçimini bile yapabileceğimizi gösteremiyoruz. Yani ondan sonra da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tanınmıyor diye, tanıtamadık diye feryat ediyoruz. Biz tanıtmak için ne yaptık? Mesela biz Azerbaycan, Gürcistan, Türkmenistan, Özbekistan buradaki derneklerle, sivil toplum örgütleriyle sürekli görüşüyoruz. Diyoruz ki ya siz Türkler bile bizi tanımıyorsunuz.
Evet.
Dünya bizi niye tanısın?
Neden? Evet.
Onların bize söylediği tek bir söz vardır. Dostum, siz 1974'ten beridir masada federasyon görüşürsünüz. Kendi cumhuriyetinizi tanıtmak için hiçbir uğraşınız,
Gayret
yok.
gayretiniz yoktur.
olmadı.
Ve bize diyorsunuz ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanı. Sen bir kere kendi devletini yok edip yeni bir federasyon çatısı altına girmeye çalışıyorsun. Bize diyorlar önce siz
Kendinizi tanımlayın.
Evet.
Evet.
masadan kalkın.
Evet.
Deyin ki bu görüşmelerden sonuç alamıyoruz. 40 yıldır bu görüşmeler sürüyor ama hiçbir sonuç alınmadı ki. 40 yıl değil daha da fazlası var. Yani 67-68 yıllarında başladı görüşmeler biliyorsunuz.
Evet.
Bizim masadan kalkmamız lazım artık. Bu son şansımız zaten. Yani bu şu ana görüşmelerde barış oldu, oldu. Olmadı artık Sayın Derviş Eroğlu'na da biz Cumhurbaşkanımıza dedik. Derviş Bey, artık masadan kalkmalısınız. Eğer Rum bu şekilde diretmeye devam ederse ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni dünyaya tanıtmak için elinizden geleni yapmalısınız.